Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz proje üzerinde de yazdığı gibi yüksek gerilim su ayrıştırma projesi. Sizlere daha önceki projelerimde farkındaysanız devamlı bir şeyi vurguluyordum. O da rezonans meselesiydi. Rezonans yaratıcının bize bahşettiği fevkalade değerli ve mükemmel bir olgudur. Bu rezonansı kullanmasını bilirsek çok az bir enerjiyle çok büyük işler başarırız, çok büyük işler yerine getiririz. Şimdi su zaten başlı başına bir harika, muhteşem bir şey. Ancak bunun da su moleküllerinin de aralarında kendi bağları var, kovalent bağlar var. Yani iki tane hidrojen, bir tane oksijen atomunu bağlamak üzere bağlarla birbirine bağlı. Bu bağları nasıl parçalarız? Bu bağları normal şekilde hidroliz yoluyla parçalarsak açığa çıkan enerji verdiğimiz enerjiden daha az olduğu için hiç de verimli bir düzenek olmaz. O halde suyu, yani su moleküllerini oldukça az bir enerjiyle parçalayabilirsek açığa çıkan enerjiden faydalanma lüksümüz olur. Şimdi böyle bir şey için de benim aklıma gelen <clears throat> düzeneklerden bir tanesi, iki farklı düzenek geldi. Bunlardan bir tanesi su moleküllerinin öz titreşim frekanslarına uygun, yani harmonileri alt ve üst frekanslarında bir osilatör frekansı uygularsak su moleküllerini rezonansa getiririz ve su molekülleri parçalanır. Parçalanınca da açığa bir enerji çıkar. Aynı zamanda hidrojen ve oksijen açığa çıkan yanmak suretiyle oldukça verimli bir enerji kaynağı elde etmiş oluruz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem de daha kaba bir yöntem. Mesela benim şu anda şurada size göstereceğim yöntem. Buysa oldukça yüksek bir gerilim uygulamak suretiyle bu oksijen molekülünün bağlarını parçalamak. Yani burada bildiğiniz gibi şu bir otomobilin indüksiyon bobini. Bunlar normalde 18.000 volt civarında bir voltaj verirler. Ve şurada da şimdi birazdan göreceğiniz gibi normal bir çakma meydana getirecek. Yani pistonların içerisinde yakıt karışımını ateşleyen bir kıvılcım. Bu gördüğünüz, bundan başka bir şey değil. Ha, ben ne yaptım? Ben burada iki tane bir osilatör devresi yaptım. Bu osilatör devresiyle bunu elektronik bir ateşleme devresi diyelim. Bu zamanları oynayabiliyorum. Gördüğünüz gibi istersen bu kıvılcımları çok ağır aralıklarla çaktırabiliyorum. İsterseniz Daha hızlı aralıklarda. Şu gördüğünüz PWM'leri ve duty cycle'ları ayarlayan iki farklı proje. Aslında şu çok fazla önemli değil ama şuradaki osilatör devresi gördüğünüz gibi hop hızlandırmakta kıvılcımlarımızı ve aynı şekilde de yavaşlatmakta. Şimdi <clears throat> buradaki uyguladığımız 18.000 volt şu anda havanın içerisinde bulunan nem, yani su molekülleri, havada gezen nadir de olsa bir su molekülleri var. Fakat onlar katiyen etkilenmemekte. Gördüğünüz gibi burada normal bir elektrik kıvılcımı görüyoruz. Fakat ben buradaki gerilimi 150, 200, 160 bin voltlara, 170 bin voltlara çıkardığım zaman bu defa bu bujinin ağzında gezen su molekülleri parçalanmaya başlar. Parçalanınca açığa çıkan hidrojen ve oksijen de yanar. Yanmakla birlikte bir de patlama meydana gelir. Şimdi benim ek ilave ettiğim devreyle şuradaki 18.000 voltu 180.000 volta, 150, 160.000 volta çıkaracağım. Ve arada gördüğünüz su moleküllerinin nasıl parçalandığını, havadaki, havanın nemindeki